Kanalıma hoş geldiniz. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aile danışmanı, cinsel terapist, operatör doktor Ünzile Girişgin. Bakirelik kavramı nedir? Bugün özellikle genç kızlarımızla bu konunun üzerinde bir paylaşım yapalım. Biz bakirelik konusunu vuslat gecesi, ilk cinsel ilişki ve toplumumuzda neden vajinismus çok fazla görülüyor, sakın okumayın cız kitabımızda ele aldık. Bakirelik dediğimiz zaman zannediliyor ki sadece kızlık zarının sağlam olması. Yani bir kız düşünün. Ne demiştik? Kızlık zarı labia minoraların vajina girişinin bir miktar içeri kısmında yer alan çok ince bir mukozaydı. Kızlık zarı himen dediğimiz yapı vajina girişindeki çok ince bir mukozaydı. Toplumumuz kızlık zarına öyle bir anlam yüklüyor ki kızlık zarı bakireliğin teminatı gibi algılanıyor. Kızlık zarı olmadığı zaman o kişi bakire değil, kızlık zarı var ise o kişi bakire. Bugün ben bu kavramlarınızı bilimsel açıdan tek tek anlatarak çürüteceğim. Neden kızlık zarıyla bakireliğin bir bağlantısının olmadığı konusunu. Şimdi birinci olarak anatomik olarak kızlık zarının ondan fazla şekli var. Farklı farklı şekilleri var. Ve kızlık zarı bazen cinsel ilişkide çok kolay esneyip açılabiliyor. Bazen de korku ve kasılmayla birlikte bir miktar zedelenerek belli ölçülerde bir kanama ortaya çıkıyor. Şimdi bizim toplumumuz kızlık zarına öyle bir negatif anlam yüklüyor ki ilk ilişkide, düğün gecesi ya da ilk cinsel ilişkiyi yaşayacağınız sevgilinizde kanama olmadığı zaman o kesinlikle bakire değil anlamı çıkarıyor. Yani kızlık zarı eşittir kanama, kadının bakireliğine delil olarak sunulmuş oluyor. Şimdi neden bunun yanlış olduğunu size anlatıyorum. Biliyorsunuz son yıllarda pek çok doktorumuzun sayfasında himenoplasti diye bir ameliyat var. Himenoplasti ile ilgili ben de dönem dönem sizlere bilgi veriyorum. Himenoplasti ameliyatı bozulmuş olan, zedelenmiş olan ya da yırtılmış olan kızlık zarının bir hekim tarafından yeniden tamir edilerek ilk gece kanamasının sağlanması.
Şimdi bir kız düşünün. Ben size birkaç örnek vereyim. Bir kız düşünün, hiçbir erkekle teması, ten teması, yakınlaşması olmamış ama evleniyor. İlk cinsel ilişkisinde hiç kanama olmuyor. Konya'da böyle bir olay yaşanmıştı ve rujla damat işte aynanın, yatak odasındaki aynanın üstünü rujla baba kız bozuk çıktı, kendisini vuruyor, sonra da kızı vuruyor, kendisi direkt ölüyor ve kız da uzunca bir süre yoğun bakımda kalıyor. Şimdi sadece kanamadığı için kızın bakire olmadığına hükmediyor ve bundan o kadar büyük bir travma ortaya çıkarıyor ki kendi canına da kıyıyor, kızın canına da kıyıyor. Yani toplumda kızlık zarına verilen anlamın dehşetliğini ve ne kadar ağır bir travmaya yol açtığını sizlere anlatmış oluyorum. Gelelim başka bir kızımıza veya kızlarımıza. Bazısı 2 yıl yaşamış, bazısı 1 yıl yaşamış. Cinsel hayatını yürütmüş. 6 ay olmuş, 1 yıl olmuş. Sonra o erkekten ayrılmış ve evlenmeye karar vermiş. Diyor ki benim ilk gece kanamam lazım. Kendimi ispatlamam lazım ve ben kızlık zarımı diktirmem gerekiyor. Şimdi kızlık zarını diktiriyor ve evlendiği gece kanıyor. Bu kızımız sizin tanımınıza göre bakire mi oluyor? Yani kızlık zarının var olması ya da kanaması onun bakire olduğunun bir delili mi oluyor? Veya şöyle diyelim, biliyorsunuz pornografi ile birlikte cinsel paylaşımlar çeşitlendi, cinsel eylemler değişimi gösteriyor. Kızlarımız erkek arkadaşlarıyla çok rahat sokak ortasında öpüşebiliyorlar, sevişebiliyorlar. Onun dışında farklı cinsel paylaşımlar oluyor. Nereden biliyoruz? Bir geliyorlar, vulvanın her tarafında genital siğiller var. Hocam benim kızlık zarım sağlam ama biz işte dışarıdan sürtünerek sevişiyoruz ve bana enfeksiyon bulaştı. Şimdi bu kızlık zarı sağlam olan kızımız size göre bakire mi? Başka bir kızımız geliyor. İşte hocam ben oral seks sevgilime yaptım veya o bana oral seks yaptı. İkisinin de haz paylaşımı var ve yine siğiller gırtlak bölgesinde, ağızda enfeksiyon, işte vulvada enfeksiyon, hatta bazen gebelik şüphesi bile olabiliyor. O zaman kızlık zarı bu kızımızın yine sağlam ama sizler onu bakire olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Veya başka bir model var. En çok üzüldüğüm, kızlarımızın adına en çok üzüldüğüm, benim kızlık zarım sağlam kalsın. Kızlık zarıma dokunma ama anal bölgeden ilişki kuralım. Anal seks yapalım ve canı yansa bile, anal füsür olsa bile, kanaması olsa bile arabada, tuvalette, farklı bir ortamda erkek arkadaşını kırmamak adına anal sekse izin veriyor. Bir geliyor rektumun içine kadar anüsün her tarafı yine sihirlerle kaplı. Ya da anal füsür oluşmuş, sürekli fitil kullanıyor, krem kullanıyor ve iyileşmiyor. Bir erkek arkadaşı vardı, sevişiyordu, anal seks yapıyordu ama kızlık zarı sağlam. Siz buna da bakire mi diyorsunuz? Yani bakirelik kavramı sizin için ne anlam ifade ediyor? Ben bunu özellikle kızlarımıza soruyorum. Öncelikle bunun cevabını kendinize kendiniz vermelisiniz. Siz ileride evlenmek istediğinizde kızlık zarı sizin için önemliyse bu soruların cevabını iyi düşünmeniz gerekiyor. Ben o zaman bakire olarak kalmalıyım. Sadece evleneceğim, değer verdiğim erkekle ilişki kurmalıyım. Hayır hayır, hemen videolarda görüyorsunuz. Ya o da altı üstü bir işte mukoza, tarihsel bir süreci var. Hiçbir önemi yok. Kızlık zarı diye bir organ da yok. Doyasıya sevişebilirsiniz. Ortaokul, lise gençliğine pompalanan bilgiler, hiç kızlık zarının da önemi yok. Rahatlıkla sevişebilirsiniz. Tabii bizim burada en çok rahatsız olduğumuz konu cinsel yolla bulaşan hastalıkların artması, artı istenmeyen gebeliklerin ortaokul, lise çağlarında artış gösterip kürtajlara yönelmeleri ve bazen de para bulunmadığı için merdiven altı kürtaj dediğimiz riskli kürtajların ortaya çıkması, kendi sağlığını kızlarımızın riske atması. O halde özetlersek, el değmemiş bir kız, eğer anlamı buysa bakireliğin, bunun içerisine tokalaşmak, sarılmak, öpüşmek, ten temasıyla ilgili, hazla ilgili hiçbir paylaşımın girmemesi gerekiyor. Doktor hanım, sen ne diyorsun? Bu devirde böyle bir kız olur mu? Bu devirde olur mu, olmaz mı bilmiyorum. Olan mutlaka var. Evlenmeden önce mesafesini koruyan ve bedenine saygısından, sevgisinden dolayı Duygusal olan paylaşımla erotizm içeren paylaşımı ayırt eden çok sayıda kızlarımız var. Erkeklerimiz, oğullarımız da var. Evleninceye kadar hocam benim prensiplerim, inançlarım cinsel paylaşımı uygun görmediği için herhangi bir kızla iletişimim olmadı diyen, bedensel iletişimim olmadı diyen sayısız bu coğrafyada kızımız da var, oğlumuz da var. Ama sahte bakirelik ve bunun psikolojik yönü, dini yönü, sosyolojik yönünü ayrı ayrı himenoplasti videolarımızda ele aldık. Peki sahte bakirelikten kasıt nedir? Siz el ele tutuşmayı, öpüşmeyi bırakalım. Oral seks paylaşıyorsunuz bir erkekle ya da anal ilişki yaşıyorsunuz. Enfeksiyonlara bulaşıyorsunuz. Ama sonra diyorsunuz ki evlenirken ben kızlık zarımı diktirdim, bakireyim. İşte burada psikolojik olarak ele alınması gereken bir toplumsal gerçeklik ortaya çıkıyor. Ve topluma vermek istediğim mesaj şudur. Sosyal medyada çıkıyor kadınlar, işte eline almış sallıyor böyle bir yaprağı. Ben doktora gittim bakireyim, ben doktora gittim bakireyim. Sanki çok böyle muhteşem bir şey yapmış gibi. Sen o an bakiresin. Yani ben seni diyelim ki 12 Kasım'da muayene ettim. Saat 3'te bakiresin, rapor verdim. Ama sen 12 Kasım akşam saat 20'de biriyle cinsel ilişki yaşadın, bakireliğin gitti. Ya da kızlık zarın zedelendi. O zaman o raporun senin sosyal medyada sunmanın hiçbir mantığı ve anlamı, geçerliliği yok. Sonra başka birileri çıkıyor. O kadar nasıl diyeyim, bana göre bayağı ya da çirkin. İşte diyor evlendim, çarşafıma bakın, sallıyor böyle astı. İşte diyor bak diyor ben diyor kanamam oldu diyor, kız oğlu kızım. Şimdi yani orada kanamanın olması kişinin yine namus ya da bakirelik garantisi değil. Belki de vücudun bir yerini kestin, insanlara çarşafa buladın. Bu böyle yapanlar da var. Çocuklar tamamıyla pırıl pırıl, her şey yolunda ama hocam bizde çarşaf töresi var. Annem ısrarla bizim çarşafımızı istiyor, çarşafımızı istiyor. En sonunda da kocam işte omzunu veya işte ayağını bir yerini kesiyor çocuk. Çarşafı buluyor. Al anne, sandığa koyacaksan koy. Öyle saçma töreler var ki işte kız kanlı çarşafını annesinin sandığına koymazsa uğursuzluk olurmuş o evlilikte. Yani bir kanla evliliğe uğur geleceğini düşünen bir toplumda yaşıyoruz. Hatta bazen öyle anneler ki kızları doktor olmuş, avukat olmuş, öğretmen olmuş ama her gün arıyor kızını, çarşafını getir, çarşafını getir. Yani çocuklar evlenmiş, kendi cinsel hayatları var ama biz onların cinsel hayatına müdahale ediyoruz, karışıyoruz, özel mahrem alanlarına giriyoruz.
Sanırım bakir ve bakirelik konusunu iki video şeklinde sizlere anlatabildim. Daha önce erkeklerin bakir erkeklerle ilgili bir video çekmiştik. Bugün de bakire kızlarımızla ilgili bir video çektik. Bakirelik kavramı vardır. Yani pornografi ile birlikte ya kız ne demek, kadın ne demek, bakirelik ne demek? Yani Fransızca'da işte madame, mademoiselle gibi. Hepsine kadın diyeceksiniz. Bakirelik diye bir şey yok şeklinde çok fazla medya üzerinden toplumda algı oluşturulmaya çalışıyor. Hayır, cinsel paylaşımı hiç yapmamış olan kız ve erkekler var ama farklı farklı kişilerle istediği zaman cinsel haz paylaşımı yapan kız ve erkekler de var. Burada kızlık zarının var olması o kişinin oral seks, anal seks, öpüşme, sevişme gibi eylemlere girmediğinin garantisi olmadığı için namus açısından da bir garanti oluşturmaz. Sevgili kızlarımız, buradaki mesele şudur. Cinsel yaşama geçiş kararınızı vermeden önce iyi düşünmeniz gerekiyor. Kiminle cinsel ilişki kuracaksınız? Nerede kuracaksınız? Bu kişi güvenli mi? Size değer veriyor mu? Ruhsal açıdan, duygusal açıdan size doyum sağlayacak mı? Bu salt bir zevk için mi? Kısa süreli haz için mi? Evet, sizin yaşam görüşünüz size bu serbestliği veriyorsa dolu dizgin cinselliği yaşayabilirsiniz. Ama hayır, ben ileride evleneceğim ve evlendiğim zaman da kızlık zarımı diktireceğim diyorsanız bunu bir değil iki değil birkaç kez düşünmelisiniz. Çünkü psikolojik olarak çok fazla etkileniyorsunuz. Yıpranıyorsunuz, ağlıyorsunuz, pişmanlıklar duyuyorsunuz. Onun için bir anlık hazlar için tüm geleceğinizi riske atmaya değer mi, değmez mi? Bunu iyice düşünmenizi istiyorum. Ben tüm gençlerimizin sağlıklı, güvenli, bilinçli bir cinsel hayat yaşamalarını, cinselliğe geçiş yapmalarını istiyorum. O nedenle hem YouTube sayfamız hem kitaplarımız size yakın rehberlikler ediyor. Bilgilenmek, bilinçlenmek açısından takipte kalın efendim. Hoşça kalın.